Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Max Payne 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsanız burada kalmıştık. Oo güzel. Oo, adamı nasıl indirdim onu öyle. Oo, bana bir atışta indiriyor. Kahretsin. Kahretsin. Lan nereden ateş ediyor bu? O dayı ne yapıyorsun lan orada? Geberdi mi hala orada? Lan nereden ateş ettikleri? Sen öl, sen öl, day day deyip deyip durma bana. Her neyse arkadaşlar, silahları toplayalım yerdeki. Gitti gene bütün silahlar. Başımızdan yaralandık ya diğer bölümde. Neyse şeyse hep gidiyor ya. Bomba iyi. Bomba pam dırırıt. O 8 iyi. 9 oldu. Evet. Nereden ateş ediyorsun lan? Ha oradan ateş ediyor salak. Yapma abi, abi yapma abi. Abi büyüksün abi. Oyun kasabilir arkadaşlar dediğim gibi. Lan ne oluyor be? Kaç kere F5 aldık lan. Yapma abi, abi büyüksün abi. Geber lan. Kimi öldürüyorsun sen he? Burada Max Payne var koskoca burada. Sen kimi öldürüyorsun? Dalarım oğlum sana. Aa bomba. O geliyor. Oo, burada durmuyorduk değil mi? <laughs> Bir hata oldu arkadaşlar. Hatlar karıştı kısaca. Açın lan. Of bomba. Patla şunu diyor bir de salak. Oldu, korktum mu? Korktum mu? Duvarı çökertmek çözüm değil ki. Lan nerede duruyorduk ya? Duracağız ya. Çöküp çöküp duruyor salak duvar zaten. Sinir ediyor daha çok beni. Burada duruyoruz. Böyle durayım da bari üstüme çökmesin.
Lan nasıl çöktüğü belli değil ha. Allah. Kurtulduk. Ölebilirdik. Şöyle oyunu kaydedelim de. Tam da duvar üstümüze geliyordu lan. Üzülme abi, kurtulacaksın. Mermi falan arayalım arkadaşlar. Iy, kan çıkıyor. Mona neredesin, yardım et.
Max, hold on.
He, yardım et Mona hadi. Kurtar beni bu lanet yerden. Nereden ateş ettikleri? Aha. Aferin Mona, aferin. Gönder onları bana. Ama Mona'ya ateş edersek ne oluyor acaba? Çok merak ettim ha. Ateş edilmiyor ki.
I'll climb down.
No, stay there. I'll take the first floor, you take the second.
Okay.
I'm not sure I can.
Okey. O kapı açıldı, geliyorlar. Bakalım burada ağrı kesici var mı? Oo, ağrı kesici. Bir tane buradaki ağrı kesicileri çok seviyorum. Lan nereden ateş ediyorsun? Oo, geber seni pislik adam. Goma.
The night, behind me, in the darkness,
Alın başınıza çalın burayı. <laughs> Yangın çıkarttık arkadaşlar. Daha iyi oldu olsun.
he showed me life, the meaning of being.
Şaşırtmacaydı onlar için. Benim için onlara. Onlara şaşırtma yaptık. Sürpriz. Neredesin dayı? Aha, böyle yaparsan anlaşamayız ama nereden ateş ediyor? Hadi bana al şu salakları. Alle. Şöyle kaydedelim de. Eyvah. Oo, Streaker'la geliyor adam. Yapış.
We work our way deeper into the building. Look for Woden or Vlad.
All right.
Şöyle kaydedelim de gene aynı yerde durmayalım. Şöyle hatta şu mermileri aldıktan sonra kaydedelim şöyle. Tamam. Eyvah. Ağrı kesicimiz de oldu. Lan mermi koyar bir insan buraya. Hep ağrı kesici. Ne yapacağım bu kadar ağrı kesici? Adam neden çıkmadı be? Herhalde bunlar. O geldi. Hey. Sonraki bölümde buraya geleceğiz arkadaşlar yine. O patlayıcı dolu lan, kaç. Hepsi zaten şimdi uçacak havaya. <laughs> Ölmeyeceğim lan. Max Payne bağırarak öldü. Battlefield'da daha önce. <laughs> Kimse beni öldüremez. Hem de hiç kimse. Açın. Oo, oh. Alın size leziz bir bomba. Aa, ne ası? Doldur şarjörü aslanım benim be. Aslanım Max. Demek sen beni öldüren hergele demek beni öldüren hergele sendin ha. Gel lan. F5 alalım da ölmeyelim gene. Şöyle alalım hatta. Tamam. Hadi gidelim. Eagle! Ne oldu lan? Uyarı mı veriyor? Ne oluyor? Geliyor mu diyor? Ne diyor acaba? Çok merak ettim ha. Lan ne bitmezmişsiniz lan. Şöyle kaydedelim gene oyunu, gebereceğiz diyor. Geber lan. Birine gebertiyoruz, diğeri geliyor lan. Nasıl şeydir bu? Hiç kimse beni öldüremez. Oo, ekran. <gasps> O bomba. Çökerttik sistemin bilgisayar.
Warden's bodyguards Betrayed him and joined Vlad. There was still time. They hadn't gotten to him yet.
Ağrı kesici geldi. O iyi arkadaşlar. Lan ne uzun bölümmüş lan. 10 dakika olmuştur bir kere de, her neyse devam edelim biz. Şöyle bir daha kaydedelim ya. Oo. Ne oldu, korktun mu? Vaa! Ha, öldük. Kimse beni öldüremez, tamam mı? Kendiniz kaşındınız, alın o zaman. Şarjörü değiştirelim. Özel hamle. Dönerek şarjörü değiştirme. Aa. Dolduralım şarjörü. Aa, ön taraf değil mi burası? Aynı. Da şöyle day diyorlar ya, çok hoşuma gidiyor. Molotof bile atıyor dayı. Yürü be dayı. Molotof da işimize yarar. Me.
Panic room at the back of the manor.
Dede Perkı, Dede Perkı. Easy and for. Tabii ki şaka yapıyorum Max. Nasıl diyor? Ağrı kesici çok çıkar. Eyvah süper, bu şarkının çaldığı zaman çok seviyorum ha. Hey be, bu şarkıyı çok seviyorum, oyunun şarkısı için. Hayır, böyle bitmemeliydi. Eh be, hep ölüp ölüp duruyoruz. Artık daha güçleneceğim. Adam gibi silah alacağım artık ya. Hangisini alsam Deres Deagle iyi.
It's up ahead. See you there.
Oyunun kendi şarkısı olunca çok güzel oluyor yani.
Hadi patla. Oh. Hayır, bıktım artık ama ya. Bak. Allah'ım ya. Siz kendiniz kaşınıyordunuz abi. Tam ama be. Aldıracaksınız illa ki Streaker'ı. Doldur şarjörü.
It's up ahead. See you there.
Başlasın şarkı. Kimi öldürüyorsun sen lan piç? Şöyle 5 alalım da. Baktım hep böyle. Aa, öldürmüşüz adamları zaten. Eyvah. La.
Dead end. Damn it.
Here, let me. This way.
Mona knew the manner.
Woden. Woden. Adamın ismi güzel, biraz bana gerçeği söylemişti. Max, dearest oh my friend.
Mona, wait. Stop.
Oo, kafayı indirmiş şeyi. Ne oluyor? Eyvah. Bizim dayı nasıl duruyor? Son bölüm galiba bu arkadaşlar.
The killing has gone too far. I have only begun. It's better to reign in hell than serve in heaven. You flatter yourself.
Eyvah, Woden nasıl gırtlaklıyor?
Demented fool!
Ne yaptın lan Woden'e? Seni pislik, öldüreceğim seni. Ama diğer bölüme bırakacağım. Her neyse, şöyle oyunu kaydedelim, diğer bölüme bırakalım. Videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi oyunlar.